Arkadaşlar merhaba. Dolar T L analizi yapacağız tekrardan. Bu aralar biraz kritik bir seviyeye geldik. Onun için bu videoyu paylaşma gereksiniminde bulundum. Ee, birinci dalgamız olmuştu. İkinci dalgamız dedik. Üçüncü dalgayı geçen günkü sert yükseliş olan dalgamız olarak hesaplarsak eğer, dördüncü dalga onun geri çekmesiydi. Ee, güçsüz ve başarısız olan bir beşinci dalgamız oluştu ondan sonra. Ee, bunlar birinci dalganın tamamı olarak geçerli olarak sayarsak eğer, şu an ana dalgada ikinci dalganın düşüşünü yaşıyoruz. Bunu da A, B, C, D ve E şeklinde yaşayabiliriz. Yani trend, yükseliş trend çizgimiz kırılırsa eğer şayet şuralarda beş on yediye kadar sarkmalar olabilir. Kırılmazsa eğer zaten ikinci dalga burada bitmiş ve yükseğe, yükseliş dalgası devam edecektir. Şu şekilde Fibonacci'ye baktığımız zaman yani ana dalgada ikinci dalgalar yüzde ellisini geri çekebilir, yüzde altmış birini geri çekebilir, hatta ve hatta yüzde yetmiş sekizini de çekebilir. Geri çekme yapabilir. Bazı durumlarda yüzde yüze kadar da geri çekme yaptığı olabiliyor. beş yirmi iki seviyesi veya beş on yedi seviyesine kadar geri çekme yaşayabiliriz. Şu anki trend desteğimiz beş otuz bir seviyesinde. Trend desteği kırıldığı anda beş yirmi sekiz, beş yirmi iki ve beş on yedide kendimizi bulabiliriz. Tabi herkes o anda yükseliş trendi kırıldı deyip şuralarda satış yapabilirler. Oysa bu ana dalganın ikinci dalgası olmuş olacak bana göre. Bence bu şekilde ilerleyeceğiz. Daha sonra yükseliş trendinin kırıldığını anlayan piyasa yapıcısı herkesin de sattığını anladıktan sonra şöyle bir üçüncü dalga başlangıcı yaşatacaktır diye tahmin ediyorum. üç, altı lira civarına gelecek. dört buraya gelecek. beşinci dalgada altı yirmi, altı otuz, altı kırk aralığına, altı kırk beşe kadar da ilerleyebilir.
Bunlar bir zaman süreci alacaktır. Daha sonra bir e, haftalık grafiğe bakalım. Haftalık grafikte yine trend desteklerimiz üzerinde duruyoruz. Sorun yok. Geçen haftanın aynı şekilde kapanışını yaptık. Bakın. İkili dip yapmış da sayılabiliriz. Haftaya bir yükseliş de başlayabilir. Yani trend desteği kırılması önemli değil. Kırılmadan da yükselişine devam edebilir. Yani bir ayı tuzağı olmadan da yükselişine devam edebilir. Bunun dışında bu grafiğimize, dolar T L grafiğimize yukarıda şöyle bir şey ortaya çıkacak. Bu grafik M S C I Türkiye grafiğidir. Yani borsaya giren para girişi. Borsanın yükselişini anlatıyor. Borsaya para girdikçe dolar T L düşmüş. Para girdikçe düşmüş. M S C I Türkiye düştükçe düştüğü zaman da dolar T L yükselmiş. Tekrar M S C I Türkiye düştüğü zaman dolar T L sert yükselişini yapmış. Şu an ise M S C I Türkiye endeksimiz direncine ulaşmış vaziyette. Dolar T L ise desteğinde şu an. Destek kırılmamış. Yani M S C I Türkiye endeksi buradan satış yiyip bir düşüş dalgası yaşarsa eğer, dolar T L'de bu haftalık grafik olduğu için zaman alabilir tabii ki. Önce düşer, sonra yükseliş onayı alır, sonra bir daha düşer, sonra bir daha yükseliş onayı alır, sonra tam e, desteğine kadar çekilebilir. Şu an yirmi altı doksan üç seviyesinden kapanış yaptı. Dediğim gibi dalgalı bir şekilde böyle gelebilir. Dolar T L de yine aynı şekilde dalgalı bir şekilde yükselişini sürdürebilir. Burayı anladık yanılmıyorsam. Şu şekilde ana dalganın ikinci dalgasında A, B, C şeklinde bir düşüş yaşamışız. D ve E'sini de yapabilir. Trend çizgisinin altına da inebilir. Bu ana yükseliş dalgasını bitmiş anlamına gelmez. Daha önce de yaşadık çünkü bu trend çizgisinin altına inmeyi. Bakın. Şurada daha önce yaşadık. Ayı tuzağını gördük. Ve yükseliş trendi tekrar devam etti. Yine devam etti. Trendler kırıldı. Yükseliş trendi devam etti.
Şimdi bunları siliyorum. Bütün çizgileri siliyorum. Hareketli ortalamaları anlatacağım. Hareketli ortalamaların yine üzerindeyiz. Bu yüz elli beş günlük ortalama beş otuz seviyesinde şu anda. Hareketli ortalama yüz elli beş günlük ortalamamız beş otuz kırk yedi seviyesinde. Bu rakamın üzerinde durduğumuz sürece yükseliş trendimiz devam eder. Bu mavi çizgi ise otuz dört günlük ortalama. Bunu da kesiştiği zaman yukarı üzerinde durduğu zaman bakın görüyor musunuz? Üzerinde durduğu her vakit sert yükseliş yapmış. Onun dışında Ichimoku bulutuna bakalım. Sanılmıyorsam çok fazla grafik ekledik. Ichimoku'yu açmıyor. Evet, şu anda açtı. Bakın yeşil mum yanmış. Alım vermiş yani orta vadede. Bulutu yeşil renge bürümüş. Şu anda onun tam desteğinin üzerinde kapanış yaptık. Tekrar beş otuz bir seviyesi çok önemli. Trend desteği oluyor aynı zamanda ve beş otuz seviyesi. otuz dört günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde olmamız güzel. R S I'ye bakarsak eğer, R S I grafiğimizde yine bir pozitif yükseliş var. Hatta haftalığa bakarsak daha iyi anlarız. Haftalığı görüyor musunuz? Net bir şekilde pozitif uyumsuzluk var. Şu şekilde. Fiyatın yukarı dönebileceğini işaret ediyor. Ufak bir sarkma da olabilirse de tekrar yükseleceğini tahmin ediyorum. Bu şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Bakın hala yeşil. Trend desteği tekrar bu seviyelerde. Maksimum beş yirmi dört. En dipte ise beş on yedi rakamı var.
Şu an anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Umarım bir katkımız olur. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kolay gelsin. İyi günler.